DESEM Söyleşilerine hoş geldiniz. Ben üniversitemizin Edebiyat Fakültesinden e, Profesör Doktor Nevzat Kaya, Karşılaştırmalı Edebiyat bölümünden ve bugün ben e, anlatıların önemi e, hakkında konuşmak istiyorum. Anlatılar insanların e, varoluşlarına e, yön veren e, birer yasalar silsilesine tekabül ediyor. Ne demek bu? Bu şu demek. Bizler insanlar hayvanlarda olduğu gibi bitmiş özelliklerle doğmuyoruz. Ne demek bu? Bir aslan doğup büyüdüğü zaman onun güdüleri neye sebebiyet veriyor? İşte zebraları, gnuları, ceylanları avlaması ve başka hiçbir türlü değişikliğe açık olmamasında saklı. Biz insanlar bu açıdan bakıldığında çok çok daha çevikiz. Neden? Kültürel evrimden kaynaklanan biçimde insanlar adeta yazılmamış, yazı üstüne yazılmamış bir sayfa gibidirler. Ne demek istiyorum bununla? Zihinlerinden ve bilişsel sistemlerinden kaynaklanan üstünlükten ötürü insanlar neye yöneleceklerini seçebilirler. Bu neye yönelmeleri gerektiği hususunu da özellikle anlatılarda çok çarpıcı ve komprime bir biçimde görüyoruz. Ne demek anlatılar? Anlatılarla gayet tabii ki sırf edebi eserlerden ya da sanat eserlerinden bahsetmiyorum. Anlatı şudur. Birisinin çıkıp kavmine önderlik etmesi, değil mi? Bunu biz biliyoruz. Bu e, mitolojide ve edebiyatta ne anlama geliyor? Kahraman anlamına geliyor, değil mi? Bu kahraman ne yapıyor? Ejderhayı öldürüyor. Bakınız, ejderhayı öldürmek son derece flu bir ifade. Sembolleşmiş, metaforlaşmış bir ifade. Ne demek ejderha? Ejderhayı öldürmek mesela çok e, güzel bir yerde, yerleşilecek bir yerde düşmanları e, yok etmek. Çok güzel bir yerde e, ama e, tehlikelerin olmasına rağmen çok güzel bir pınarı bulup onu kullanabilir hale getirmek, değil mi? Neyi görüyoruz? Anlam burada ne? Anlam burada doğayı rasyonalize etmek, domestike etmek ve doğanın dişlerini çekmek, değil mi? O yüzden kahraman olmak son derece flu bir ifade.
Kahraman olmak öyle flu bir ifade ki en arkaik çağlardan günümüz sinemasına kadar, aklıma Will Smith'in I Am Legend filmi geldi mesela. Kahramanlık dinamiği hiçbir surette değişmiyor. Ama tekrarlamak gerekirse sadece edebi eserler ve filmlerde yoktur anlatılar. Nerede vardır anlatılar? Anlatılar mesela dinlerde de saklıdır. Şöyle ki, iyi olursanız cennete gidersiniz, kötü olursanız cehenneme gidersiniz. Bu nasıl bir anlatı? Bu öyle bir anlatı ki daha hukuk olmayan dönemlerde bir nevi çok insanın bir arada yaşamasını sağlayan bir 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 kurallar silsilesi ortaya konmuş oluyor değil mi? En çarpıcısı mesela Musa'nın Sina Dağı'ndan indirdiği on emir. O aslında ilk hukuk metinlerinden bir tanesi değil mi? Dolayısıyla dinler de bu anlatıya, anlatılara dahil olabilir. Başka ne olabilir anlatı? Felsefe bir anlatıdır. Felsefe neyin anlatıdır, anlatısıdır? Düzgün yaşam nedir? İyi yaşam nedir? Ahlaklı yaşam nedir? Bir anlatı. Başka neyin anlatısı var? Aydınlanma. Artık e, koca karı hikayelerine inanmama, bilimin dediklerine e, kulak asma gereği değil mi? Bilim nasıl bir hüviyete bürünüyor? Bir e, bütün dertleri çözebilecek e, güce sahip bir anlatıya dönüşüyor değil mi? Görüyorsunuz, insanoğlu evrende var olabilmesi için hep kendisini e, o anki idealine ulaştıracak anlatılara, örnek hikayelere, bunlar teorik olabilir, pratik olabilir, dediğim gibi din, felsefe, sanat, edebiyat, e, sevk eden e, hikayelere biz anlatılar diyoruz. Gelelim postmodernizme. Postmodernizm işte bütün bu anlatı merakının, insanoğlunun anlatı merakının dünyayı bu denli kötü bir hale getirdiğini iddia ediyor. Ne diyor postmodernizm bu tarz anlatılara? Üst anlatılar diyor değil mi? Mesela psikanaliz, mesela aydınlanma, mesela işte hukuk vesaire vesaire. Ne yapmıyor postmodernizm? Postmodernizm artık bu anlatıları kabul etmiyor. İnsanoğlunun e, var olduğu anda anlık çözümler, anlık ve geçici çözümler üretmesi gerekliliğinin altını çiziyor. Dolayısıyla ne oluyor postmodernizmde bir anlamda? Anlatılar erozyona uğruyor değil mi? Anlatılar neden erozyona uğruyor? Çünkü anlatılar artık ne yapmıyor? Güven vermiyor. Ama sevgili arkadaşlar, bunu da unutmamak gerekir.
Anlatılar güven vermiyor demek bile, anlatıları kabul etmemek bile, anlatıların erozyona uğradığını söylemek bile neyi gösteriyor? Biz insanların anlatılara hep mahkum olduğumuzu gösteriyor. Eğitim e, psikolojisinde de görebilirsiniz bunu. Çocuklar oynadıkları zaman, oyun oynadıkları zaman bebeklerle, arabalarla aslında ne yapıyorlar? Bilişsel sistemlerini, yani hardware'i software'le, hikayelerle dolduruyorlar ve kendilerini ne yapıyorlar? Aa, bu anlatılarla evrende konumlandırıyorlar değil mi? Ee, dolayısıyla hikayeler, anlatılar neden çok önemli biz insanlar için? Bizi evrende konumlandırıyor ve hangi durumlarda nasıl davranmamız gerektiği hususunda bize bilgiler veriyor. Neden bizler, tekrarlamak gerekirse, anlatılara bu denli mahkumuz? Çünkü bizler hayvanlar gibi bitmiş bir e, software'le, güdüler, onlarla dünyaya gelmiyoruz. Bizim sinir sistemimiz, bizim nörolojik yapımız, bizim bilişsel sistemimiz birçok olasılığa ve olanağa kapı açıyor ve dolayısıyla her e, insan kendi anlatısını oluşturmak e, zorunda kalıyor. Bir anlamda kendi hayatının kahramanı olmak zorunda kalıyor değil mi? O yüzden biz insanlar her şeyi anlatılarla e, dillendiririz. Her şeyi anlatılarla e, tartışırız. Tarih bir anlatı, e, mitoslar birer anlatı. Her şey kendimizi e, hem e, e, konumumuzu denetlemek, e, haleti ruhiyemizi belirlemek, hem de e, geleceğe yönelik plan program yapabilmek için anlatılara ihtiyacımız var. Çünkü anlatıların özünde ne saklı? İnsan, insanca yaşayabilmek için bu evrende nasıl davranmalı? Bir birey olarak, kolektifin bir parçası olarak, toplumsallaşmış bir varlık olarak, sorumluluk taşıyan bir vatandaş olarak, insanlara iyilik etmek isteyen bir önder olarak. Bütün bütün bunlar birer nedir? Bunlar, bunların hepsi gelenekten kaynaklanan, hikaye, anlatı geleneğinden kaynaklanan neye sebebiyet verir? Bir birikime sebebiyet verir. Bu anlatıların oluşturduğu en büyük, en üst katmandaki oluşuma da ne diyoruz biz sevgili dinleyenler? Gayet tabii ki kültür diyoruz değil mi? Kültür en üst katmandaki, sonra e, Türk kültürü oluyor, Alman kültürü oluyor, Fransız kültürü oluyor. Fransız kültürü o coğrafyada belirli bir dönemden itibaren insanların kendilerini konum, konumlan, evrende konumlandırmalarıyla ilgili anlatıların toplamıdır. Ben ve öteki de işin içine gayet tabii ki giriyor. Kendimizi sadece konumlandırmıyoruz. Kendimizi konumlandırırken bizi çevreleyen, bizden olan varlıklarla, insanlarla ve bizden olmayan insanları da ne yapıyoruz? Birlikte konumlandırmış oluyoruz. Dolayısıyla anlatıların çok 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 önemli olduğunu söyleyebiliriz. Dünyadaki krizlerin en büyük e, sebeplerinden bir tanesi ortak anlatıyı bulamamamızdan kaynaklanıyor. Yani e, her kafadan bir anlatı e, öbeği çıktığı zaman ne yapılamıyor? Bu bir ortak paydaya sebebiyet veremiyor. Ortak paydaya sebebiyet veremediği zaman da ne oluyor? Tartışma başlıyor. Ve hiç o, bir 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 e, ortak değerde, ki ortak değer postmodernizm için çok e, kötü bir ifade, anında bir e, meta anlatıya götürüyor. Ortak değerde bulun, bulunulmadığı zaman ne oluyor? Dünya her türlü açıdan atomize olmuş oluyor değil mi? Ne demek atomize ol, o, o, oluyor? Her kafadan ses çıktığı için her şey çok e, bölünüp parçalanıyor ve e, hiç kimse diğer diğerini dinlemiyor. Hatta o kadar ileri gidiyor ki bu. Doğruluk, hakikat meselesi bile tartışmaya açılı, açılabiliyor. Hakikat e, tartışmaya açıldığı zaman bu kadar ortak paydada birleşilmesi gereken bir unsur tartışılmaya açıldığı zaman işte ne diyoruz biz buna? Post-truth diyoruz değil mi? Hakikat sonrası diyoruz. Neden? Çünkü hakikatin kendisi bile tartışmaya açılmış ve e, doğruluğu e, tartışılır hale gelmiştir. Demek ki artık anlatının en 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 öz özü olan iki kere iki daha iki, iki, iki daha iki dört eder e, ifadesi bile tartışılmaya açıldığında artık e, aynı dili konuşsak bile kesinlikle aynı e, anlatıya ne yapamıyoruz? Dahil olamıyoruz, değil mi? En küçük ortak paydada buluşulan e, anlatılarda alt kültürler en küçük payda, paydada buluştukça ne yapıyor? Çok büyük bir iştahla kendinin ötekisini bulup ideal bir anlatı yaratmaktansa onu çürütmeye ve ona saldırmaya yöneliyor. Dolayısıyla dünyada şu an bütün e, ifadeler birbirlerini nötralize etmekle e, meşgul olduğu için ne yapamıyoruz? Bir türlü en yani bariz görünen sorunlarda bile ortak kararlar alamıyoruz, değil mi? Ortak kararlar alamadığımız zaman aynı dili konuşuyor olmamıza rağmen aynı şeyi aynı kelimelerle kastetmediğimiz e, kastetmediğimiz e, ortaya çıkmış oluyor çok e, ürkütücü bir biçimde. Dolayısıyla e, insan insanoğlu Eski Ahit'te bilirsiniz Babil Kulesi'ni inşa ediyorlar. Öyle yüksel, yükseliyorlar ki Yahve'yi rahatsız ediyorlar. Yani göğü göğe yaklaşıyorlar. Göğü mü işgal etmek istiyor bir insanlar diyor Yahve. Ve Babil Kulesi'ni yerle bir ediyor. Sadece Babil Kulesi'ni yerle bir etmiyor. Aynı zamanda da aşağı düşen insanların hiçbirisi artık birbirini anlamıyor. Ne demek bu? Farklı dillerle konuşur oluyorlar. Ne yapıyor Tanrı? İnsanın tanrısallaşmasına ket vurmak için onların artık ortak anlatı kurmamasını sağlıyor. Ee, Babil dil karışıklığına sebebiyet vererek. Bu aslında gayet tabii ki çok çarpıcı bir biçimde bizim günümüzü de dillendiriyor. O kadar globalleşmiş bir dünya, o kadar küçük bir köye, köy boyutuna küçültülmüş bir dünya, dünya dili lingua francası İngilizce ama hiçbir zaman insanlık bu kadar çok üyesiyle sekiz milyar bu kadar farklı ve birbirini anlamaz e, halde olmamıştır. Buna da dolayısıyla bu anlatılar bağlamında e, Babil dil karışıklığının ikinci versiyonu diyebiliriz. Başka bir dışa vurumu da var. Ortak paydayı bir türlü bulamayışımızın. Filmlerin, sinemanın özellikle iki binli yıllardan itibaren bu denli post-apokaliptik ve a, kıyamet motifleriyle bezenmiş olması. O post-apokaliptiklik aslında neyi, e, neyin dışa vurumu? Ortak ülkülerden yoksun olunduğu zaman dünyanın varabileceği e, noktayı gösteriyor değil mi? Noktayı gösteriyor. E, ortak dili konuşmadığınız zaman kararlar alamazsınız. Ne olur? Dünya kirlenir, önlem alamazsınız, her kafadan ses çıkar. Herkes gayet iyi niyetlidir. Ama ortak bir e, hedefte birleşilemediği zaman ne olur? Felaket e, gelişir ve e, şey yapılamaz hale gelir, engellenemez hale gelir değil mi? Burası çok önemli. E, dolayısıyla birbirini anlamamak, anlamamadan kaynaklanan e, felaketler e, postmodernizmin en önemli e, motiflerinden bir tanesidir. Özellikle postmodern sinemada insanların aynı kelimelerle birbirleriyle iletişim kurması ama buna rağmen e, bunların edim bilimsel açıdan bambaşka yerlere e, götürmesi, e, iletişimsizlik, iletişim çağında, cyberspace çağında iletişimsizlik en büyük tezat değil mi? Niye? Çünkü herkes o kadar monat halinde kendi anlatısını inşa ettiği için dünyada adeta sekiz milyar insan varsa sekiz milyar anlatı da var diyebiliriz. Ve bunları bir ortak paydada birleştirmek adeta imkansız gibi görünen bir e, sosyolojik durum diye de adlandırabiliriz.